Arkadaşlar selamlar. Yatay geçiş başvuru şartları neler? Nelere dikkat etmeliyiz? Yatay geçişle ilgili bir dünya kafanda soru var biliyorum. Ben de aynı şekilde yatay geçiş yaptım ve bu süre zarfında kafamda bir dünya soru vardı. Ne yapacağım, ne edeceğim, başvuru şartları, belgeler, evraklar, tarihler derken süreçte Marmara'ya yerleştim ve oldukça da mutluyum. Şu anda birçok arkadaşıma bu konuda destek veriyorum. Yatay geçişle ilgili bilgilendirici içerikler yapmaya da devam ediyorum. Bu videonun konusu da yatay geçiş başvuru şartları, nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutma. Videoyu da atlamadan dikkatli bir şekilde izle. Videonun sonunda da kafana takılan bir soru varsa onları bana yorumlarda sorabilirsin. Aynı zamanda da ücretsiz WhatsApp kanalıma da abone olabilirsin. Orada bilgilendirici kanallar, bilgilendirici içerikler paylaşıyorum. Numaram da zaten gözükmüyor. Aynı zamanda da iletişim adresinden de ben de bu konudan destek almak istersen bana yazarsın. Arkadaşlar, yatay geçişin başvuru şartlarından en önemlisi puanlarımız. Puanlarımızdan bahsedeceğim. Merkezi yerleştirme ve Gano'yla not ortalamasıyla geçiş. Merkezi yerleştirmede en önemlisi puanımızın yüksek olup olmaması. Yani senin puanın ne kadar yüksekse başvuru alanında o kadar onaylı bir şekilde oluyor. Tamam, başvurun puanın eşit veya yüksek ama başvuru puanın ne kadar yüksekse başvuracağın üniversitenin puanı az olması daha yüksek. Senin puanın ne kadar yüksek olduğu zaman ona göre daha rahat bir şekilde başvuru yapabiliyorsun. Not ortalamasıyla da öyle. Yani bir üç ile başvuran arkadaş var. Bir de üç yetmiş dörde yakın not ortalaması olan arkadaş var. Bunlar da şartları sağladığımız zaman dikkatli bir şekilde başvurumuzu yaptıktan sonra e, gerekli evraklar, başvuru tarihleri, başvuru sürecinde yapacağımız adımlar, bunlara dikkat ettiğimiz zaman süreci tamamlayıp sonucunda da asiller ve yedekler diye zaten sonuçlanıyor. Sonucunda da üniversitemize, bölümümüze yerleşmiş oluyoruz. Bu süreç bu şekilde tamamlanıyor. Şartlar olarak da disiplin suçu olup olmadığına dair belge zaten isteniyor. Disiplin suçumuz olmayacak. Yatay geçişe engel bir durumumuz olmayacak. Çünkü daha önce yaptık, yapmadık mı bunu öğrenmek istiyor üniversitemiz. Ee, aynı şekilde ders içerikleri, not ortalaması da çok önemli geçişte Gano'da. Merkez yerleştirmede Y K S puanımız, bu durum çok önemli. Bunları karşıladığımız sürece başvuracağımız üniversite bölümü hedeflerimizi yaptıktan sonra şartları tamamlamamız gerektikten sonra ondan sonra da güzelce başvurumuzu yapabiliyoruz. Ben de bu süreçte kafamda bir dünya soru vardı. Birçok arkadaşım da kafası stresli haliyle başvuru şartlarını üniversitenin duyurular kısmındaki e, istediklerini tamamladıktan sonra başvurumuzu yap- yapıyoruz ve sonucunda da ona göre de üniversitemizi asil olarak yerleştirsek başvurumuzu tamamlıyoruz. E, dikkat etmemiz gereken hususlara gelecek olursak da başvuru esnasında gerekli belgeleri dikkatli bir şekilde yüklememiz gerekiyor. Bazı arkadaşlar hata yapıyor. Yani ilk bine girsen Yani ilk on binde beş binde olsam bile en ufak bir hatada maalesef başvurunuz reddediliyor. Eksik evrak yükleyen var. Son dakikada e, üniversite farklı bir şey istiyor, evrağı bulamamış. Bir dünya böyle sorun yaşayan arkadaşımız var. Onun için süreci çok dikkatli yönetmemiz gerekiyor. Ve zaten Y K S veya diğer sınavlar gibi sürekli girdiğimiz bir durum değil. Bu yatay geçiş. Onun için e, dikkatli bir şekilde yönettikten sonra e, gideceğimiz üniversiteye bir şekilde yerleşiyoruz. E, siz de benden bu konuda destek isterseniz iletişim adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Diğer videolarda da gerekli evrakları, başvuru şekillerini, uygulamalı başvuruları da göstereceğim. E, duyurular olduğu zaman da zaten WhatsApp kanalında da paylaşımları yapıyorum. Bir sorunuz varsa da e, kafanıza takılan yorumlar kısmında da bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda da belgeleri ele alacağız. Onları e, izleyin. Yatay geçişle ilgili zaten bir dünya video yapıyorum. Onları izledikten sonra bana sorsanız daha iyi olur. Çünkü birçok sorunuzun cevabı zaten videolarda. E, bu şekilde de ilerlemiş oluruz. Bu videoda bu şekilde olsun. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.